<clears throat> Hoş geldiniz. Bir dakika. Kabloyu takalım. Evet, tabii ki başlangıçlar önemli olduğu için ve adamın Lethal Pursuer olmadığı için <laughs> hemen şuradan. Başlangıçlar önemli olduğu için tabii ki de perk'le başladım. Oyunun en başında bir canımız sıkılmasın. Bu da bahane değil mi? Oyunun başında sıkılmasın, ortasında sıkılmasın, sonunda sıkılmasın. Amacımız iyi bir oyun oynamaya çalışmak işte. Neden obsesim bu arada? Yemin ediyorum Harry Potter kitaplarındaki... Hayır, bunu istemiyorum ama şöyle bir şey yapalım. Harry Potter gibiyim. İhtiyacımız olduğu zaman buradan alırız. Şu ses var ya, şu. Dış ses. Dead by Daylight sesi işte. Ne yap? Aman. Bu ne? Bu arada benim inancıma göre bu kapanan jeneratörler Survivor'ların olduğu yerlerde kapanıyorlar. Biri jeneratörü bitirmek üzere. Aman Trapper ha. Uf, bu map'e de ne güzel gider Trapper. Çok Trapper oynadık biz bu map'te ya. Çok güzel perk almış yani kendince. O tekme attı o ya. Bakalım barbekü chili'si var mı? Yok. Neleri var bu adamın? Tamam, bir tane ömürcekli bir perk'ü var. Jeneratör... Dude! Tusun! Geliyorum, geliyorum. Ay bu ne? Ortada bir tane teğet geçtim ha. Ama dostum sen ne yapıyorsun? Oyunun başındayız daha ve sen buraya geri döndün. Hadi Feng gidelim. Aman bir de Tunneler çıktı. Yazık ha. Gideyim de şuradaki trap'ı bir fıtı fıtılayayım. Yoksa yaralanıyor musun onu untrap yaptığında acaba? Bu kendi kendine açılmıştır ha. Bakalım yaralanacak mıyız? Of course. Tanatofobisi varsa bir de tam.
Gerçi görünmüyor. Yani şu an anlamam da. Bugün günlerden ne? Salı. Hafta sonu da değil ama. Yazık ya. Kızı hiç oynatmadı. Basement orada mı? Değil. <clears throat> Thank you. Aa iyi. İlkinde kaçtım. Nasıl oluyor ki o? Bir şey değil mi? Hillenmek hiç mantıklı değil arkadaşlar. Oynayalım ve çıkalım. Oo, katil orada. Fang geliyorum. Adam geri mi döndü? Bu ne ya? Bir şey değil mi? Hiç. Nasıl istiyorsan. Ya ne yapıyorsun acaba? İlgilenmeyeceğim de. Uzatmayacağım arkadaşlar. Böyle oyunlarda gerçekten. De buralarda jeneratörler olması lazım. Burada bir tane jeneratör olmalıydı mesela. O adam yeni oynuyor muhtemelen. İnternete yazmıştır. Şey için en iyi perkler. Trapper için en iyi perkler. Ben de hiç bu arada bir şey yapamadım. Haklısınız. Ama katilin ne halt olduğunu daha yeni anlayabildiğim için şu jeneratöre gidiyorum. Burada bir tane trap vardı. Ben buradakine yakalandım. Bunu da asacak. Kamp yapacak. Tunnel yapacak. Aa! Niye gitmiş benim bir tane distortion'ım? Ya kendini öldürmesen Nibel ya. Keşke. Kendini öldürmesen de bize zaman kazandırsan. Böyle zamanlarda kamplayan bir katil varsa arkadaşlar lütfen kesinlikle kendinizi öldürmeyin. Bırakın. Adam zaman kaybetsin orada ya. Aa, Kindred mi o? Hayır. Adamın rancoru mu var? Ha yok. Perk'ten dolayı.
Bu arada update haberini duydum. Yoruma yazmışsınız. Katili sonradan gördüm. Bayağı bir ilgi çekici katil. Şuradaki trap'e tekrar basmamalıyım. Şurada bir kendimizi hilleyelim. Bu yetmeyecek ki. Niye oraya asıyor? İndirebilir de eğer wiggle yapsaydı şu zamana kadar inerdi. Wiggle yapmıyor, saldı demek ki. Yine onun peşinde koşuyor. Yani şuradaki sakladığım medkitimi alacağım. Normalde gider kurtarırım biliyorsunuz. Ve hala o da saldı kendini. Salıyor musun dostum? Salıyor gibi görünmüyorsun. Ah, saldı. Yani. Ortalıkta bu kadar trap varken. Adamı buraya astı, burada değil.
Neyse görevim vardı. Atlama görevini yapayım bari. Atlayacak bir yer bulursam tabii. Uhu. Burada palet vardı. Ne oldu gitmiş ki? O kadar yavaş ki. Ay bak bu olmadı ha. Şunları da bir yetişseydim. Bastım ama. <laughs> Gerçekten bastım. Yani arkadaşlar klasik bir Dead by Daylight ve bu... <laughs> Çok saçma oldu. Niye şimdi beni salıyorsun? Vicdanın mı sızladı? Kapıyı açtırıp assın. Niye? Ya bak böyle olunca çok kötü de laf edemiyorum da biliyor musunuz ya? Ama kötü oynadın. Kötü oynadın. Ayıp değil mi o Feng'e, Kate'e, Steve'e? Yani biliyorsunuz düşüncelerimi. Teşekkür etmeyeceğim. Iron Grasp mı? Agitation. Agitation mi? Agitation. Agitation herhalde. Deadlock. Corrupt Intervention. Swampy! Oynamayı öğren ve lütfen kamplama ve tunnel'lama. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.